Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Serkan Çayoğlu çok yakın bir zamanda bir dizi bombası patlatabilir. Özge Gürel ile yaz aylarında evlilik hazırlıkları yapan Serkan Çayoğlu aynı zamanda yeni projeleri için değerlendirme aşamasında bulunuyor.
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain.
T R T bir ekranlarında iki sezon süren ve Aralık ayında çekimleri tamamlanan Kıbrıs Zafer'e Doğru dizisinde başrollerinde yer alan oyuncu hayranlarını mest etti.
Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, counting breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stop, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah.
Ankaralı karakteri ile dizide yer alan çekimleri nedeniyle uzun süredir Kuzey Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti'nde bulunan oyuncu, Aralık ortasında çekimleri tamamlanmasından bu yana dinlenmeye devam ediyor.
I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change.
Bizden bu kadar arkadaşlar.
I withdraw on the things I make.
Videoların devamını gelmesini istiyorsanızsa kanalımıza abone olmayı unutmayalım.
I turn flaws into flawless traits.
Hoşça kalın.
I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say.